Evet abi. Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşımız uyandı abi. <laughs> Ben senden önce bir şey çektim de dedim adamlar uyanırsa dedim geleceğim dedim, biliyor musun?
Heh.
Evet abi, şimdi Ersin kardeşimizin yanına geldik. Abi bu arada bir tane de havada var. Ersin'in de haberi yok. Kendi işte ara sıra buradaki arkadaşlar uçuruyor. Bak kuşu da çek. Yeni yeni kendini teke alıyor değil mi Ersin?
Aynen öyle abi, yeni yeni. Bu zaten tekteydi abi, hazırdı. 15-16 tane çıkarıyordu. Hani uçuramıyoruz. Bunu da 10-15 gündür zaten atmıyoruz. Bir gün öyle kaldırdım.
He.
Çoğu zaman Barış geliyor, o da soruyor hangilerini uçuruyor diye. Zaten uçan iki kardeş gökbenekler var. Sarı var. Gene uçurduğumuz bunlar kaldı zaten. Uçurduğumuz gene buradan abi.
Bu uçan erkek mi?
Erkek büyük ihtimal abi. İkisi kardeş. Ya o erkek dişi erkek olması lazım ya da dişi. İkisi kardeş şu gökbenekte. O yeni yeni yeri yavaş yavaş.
Kuş da yarım saattir uçuyor abi. Biz hani çekmedik öyle kuşu da yarım saattir uçuyor. Yeni kendini doldurmaya başlamış. 6-7 takla yürüyor. Güzel. Şimdi şöyle gel Barış. Maşallah Ersin yavrular büyük büyük ha.
Yavrular büyüyor abi. Ha. Gene 5-6 yavru var. Bir çiftin işte beyazlar vardı. Onları sen götürdün.
Evet abi şu gel gel baba. Gel babacığım gel. Maşallah. Abi bu arada şöyle söyleyeyim. Ersin kardeşimize de teşekkür ederim. Abi bunların birebir yavruları bana geçti.
Güle güle besle abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Kapına yakışsın.
Allah razı olsun. Beyazlardan da bir takım da bende var. Ersin kardeşim hediye etti abi. Abi şimdi buradan maşallah iyi yavru büyütmüşsün Ersin.
Vallahi abi işte 5 tane 6 tane büyüdü. 2 beyaz büyüdü. 2 göklerden büyüdü. 2, 7 tane falan yavru büyüdü.
Zaten eşli olan bura.
E bu yavrulardan da abi şu gökbenekliyle gene gökbenekli perçem, bu uçanların kardeşi şu gökbenekli perçemde.
Şu. Hı.
Onlar gene gökbenekli var. Aynı soy. Onların yavrusu şu gökbenekli gök yavru. Bunlar da uçma kıvamına, havaya verme kıvamına geldi.
Hı.
Bunları da sahiplendiririz. Alan uçursun abi. Tam taze yavru alan uçursun.
Taze yavru. He. Şunları diyorum değil mi?
Bu yavruları da veririz.
Şunları diyorum. Heh.
Biri bu, biri de düz gök abi kardeşi.
Abi şimdi Ersin burada şöyle söyleyeyim. Buraya attığı kuşları kendi uçuracağı kuşlarına eş atıyor.
Tabii tabii kendi uçurduğum kuşlarla.
Hani bu arada boş kalmayalım diye kendim uçuracağım dedi. Hani kendi daha iyi bildiği kuşları takımlayıp eşe atmış. Bak onlardan da yavru büyümüş. Bunlardan da verelim.
Gene bir çift onlardan da yavru uçurmak isteyenler abi. İki kardeş onları da sahiplendirir.
Şöyle bir gün kuşları biraz bir inceleyelim Ersin.
Bu erkek de o daha yeni şunların babası abi. Şu yavruyla daha yeni şu yerdeki yavrunun.
Gel. Karaca bir gel bir gel. Kuşun gözünün rengine bir bak. Maşallah.
Bu kuştan çok güzel kuşlar uçurdum. 30 tane 40 tane mesafeli çok güzel kuşlar uçurdum. Daha halen de başka kuşa işledim. Bir de onunla deneyeceğiz. Onunla da neye vurduysam hepsiyle oynadı bu kuşlar.
Şu yavrular da onun.
Onun yavruları, ilk yavruları eşlediğim kuşlar. Anne boz dumanlı kirli, dişi bıyıklı.
He.
Baba da o abi. Bunlar da o yavrular işte yeni eşleşti.
Evet. Beyaz perçemlerden isteyen olursa listeye adını yazdıracak. Doğru mu abi?
Aynen abi, isteyen olursa yazdırır yani isteyen.
<laughs> Yavrular maşallah güzel hepsi.
O ikisi kardeş, onların yavrusu abi şunlar.
Yalnız bunlar şöyle bir hafta daha beklemesi mi lazım? Ya da bunların bir hafta...
Beklemesi lazım. O değil de şu gökle gökbenekle şeyine geldi abi, yemini filan uçma kıvamına geldi, havaya verilecek kıvamı.
Gök. He, onlar yeme gelmiş. Gel Karaca, şu dişileri de bir gösterelim. Bazen açmıyoruz abi buradaki kümesi de. Şunlar da Ersin'e dedik böyle hızlı hızlı geçiyoruz bazen de tanıtak kuşları. Gel baba çek şu kuşları. Bunlar hep dişi çıkmasınlar. Bunlar hep dişiler abi. Burada uçurduğum beyaz burada değil mi?
Burada uçurduğum beyaz burada abi.
O bir mezata çıkardık, izlettiydik o beyaz.
Aynen abi. Şu üstteki.
Şu üstteki beyaz. Hep bunlar ayrıldı abi geri. Şu bizim şey nerede? Bunu bir mezata çıkarttıydık değil mi?
Aynen çıkardıydık bunu mezat abi.
Kimse alma yani fiyat geldiydi de.
Fiyat geldiydi, iki kardeş çıkardık. Biri düzdü, biri böyleydi.
He.
5 lira dedik. 4 lira verdiler, vermedik. Bunu bize dedik ayırak, öbür kardeşini 2 milyara sahiplendirdiydik abi.
Evet. Evet abi.
O zaman cızık yavruydu da onlar.
Bu o daha cızık yavruydu, ne biçim olmuş. Zaten burada kuşlardan buradan herhalde bir onu çıkardık. Uçurduğumuz beyazı çıkardık.
Aynen abi.
Değil mi? Evet.
Şu boz dumanlı kirliyi çıkardık eke 2 liraya 2,5 liraya verdiler, verdik, geri vazgeçtiler.
Evet.
Onu kendime damızlığa ayırdım abi.
Evet. Evet. Görsünler abi kuşları. Şöyle yapalım görsün abi abilerimiz, kardeşlerimiz.
Görsün abi.
Gözlerine mözlerine bakın abi. Kopkoyu kuşlar. Ama yıllardır aynı kan kuş işte yani.
Aynı aynı abi. Yabancı kuş yok.
Yabancı kuş yok. Yıllardır aynı kan.
Açak abi. Onların içinde şey var abi, dışarı çıkarma, kümesin içinde gör.
Yok yok çıkarmıyor şimdi.
He.
Orayı da kapat. Gök indi mi daha? Gök uçuyor. Gök dolduracak kendini.
Uçuyor abi.
Bunu vereceğiz mi?
Veririz abi. Onu da veririz.
Abi şimdi gökü ben izledim biraz önce. Vallahi 15 gündür de uçmuyor diyor. 5-6 takla 3-4 metreye kadar giriyor, ben gördüm.
Giriyor giriyor 3-4 metre daha da altına girer.
Yeni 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 dolduruyor. Aslında hayvan inmeye geliyor şu an yani. Gel hadi.
Beyazlardan atmayak mı takım?
Abi bunlardan zaten kendim eşleyeceğim. Bunların içinden şu an değil abi.
Şu an değil.
Şu an değil. Ama eşlediğim zaman biraz daha şey yaptığım zaman gene sahiplendiririz abi bunlardan. Veririz. Çıkarırız.
Şimdi bura komple erkek tayfası. Öyle söyleyelim abi. Bura erkek tayfası. Buradan da şimdi tek tek tutmayalım da. Buradan da çıkartacağız işte. Beyazlardan çıkartmayacağız değil mi?
Abi beyazlardan diğerlerinden gene beyaz atarız abi bir tane falan, bir iki tane beyaz da atarız.
İlerleyen zamanlarda.
Sarılardan da birkaç tane buradan atacağımız var erkeklerden gene sarılardan. İsteyenler sarılardan sahiplensinler. Zaten bunlar da eşleyip yani çoğalana kadar son çıkarışımız abi. Bu saatten sonra ta biraz eşleyip kuşları.
Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir şey.
Bu son şeyimiz yani.
Şöyle ikimizi de al da Barış. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi Ersin eşleme yapacak abi. İşte birkaç güne kadar şimdi eşleme yapacak. Bir herhalde 20 takım mı atacaksın Ersin?
Ya bir 15-20 takım eşleyeyim diyorum abi. Çünkü insanlara da sahiplendiriyoruz. Bu sefer kendimiz uçuruyoruz, insanlara da sahiplendirdiğimiz için bu sene biraz daha fazla yani ağırlık olacak yani.
Evet. Şimdi şöyle abi biz bir de konuştuk. Şöyle bir şey yapacağız. Ersin bundan sonra biraz ağırlık verecek. Eşleme yaptıktan sonra yavrular uçuracak. Canlı canlı biz çekeceğiz. Siz kafanıza yatırsa alacaksınız. Doğru mu?
Aynen öyle abi. Kapımızı çekeceğiz. Hoşuna giden kafasına yatan isteyenlere Allah'ın izniyle inşallah abi.
Ben inanıyorum ne kuşlar dönecek yani öyle söyleyeyim. Çünkü bugüne kadar hep döndü. Ersin bir iki senedir böyle bir üç senedir bir ağırlaştı kuşa pek şey yapmıyor ama bu sene ağırlık verecek abi.
Biraz öyle oldu.
Versin abi, o da emek veriyor. Onun da geçimi bu. Kuşlar da iyi kuşlar. Bilen de biliyor. Bizim çok fazla da bir şey söylememize gerek yok. Evet abi akşamleyin saat 9'da Ersin kardeşimizin kuşları da var. Yine birkaç kuşumuz da var. Çok güzel bir mezat olacağına inanıyorum. Çok kaliteli kuşlarla yine nasipse akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.